Sultanbeyli'de vaatler, Sultanbeyli'de gerçekler. AK Partili Hüseyin Keskin, Sultanbeyli'de seçim öncesi verdiği otuz bir vaadin on beşini yaptı. İkisine başladı ama bitiremedi, on ikisini unuttu gitti.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yayınımıza.
Nüfusu hızla artan, yoğun göç alan ilçe uzun yıllardır imar ve mülkiyet sorunlarıyla boğuşuyordu. Başkan Keskin'in vaatlerinde ise müzik evleri, yüzme havuzları, macera parkları, sıfır atık merkezleri vardı. Ne acil sorunları çözebildi ne de bu vaatlerini yapabildi.
Şehircilik anlamında iyi bir sınav verilemedi. Artık onlar geçmişte kaldı. Önemli olan bundan sonra ne yapılacağıdır.
Vaatlerindeki sivil toplum merkezinin, okuma evi ve şehir kütüphanesinin ve hatta geleceğin meslekleri merkezinin önceki dönemde açıldığı ve zaten hizmette olduğu ortaya çıktı. Spor kompleksi sözü vardı, o da İ B B desteğiyle hayata geçirilebildi.
Konuyu kökünden halletmiş olduk.
Hayali vaatlerinin çoğu Aydos ormanına yönelikti. Aydos Kalesi'ne teleferik yapacağım dedi ama yapmadı. Aydos'a gölet park yapacağım dedi, onu da yapmadı. Aydos'a kıraathane de yapacağım dedi, onu da gören olmadı. Otoparklar açamadığı gibi internet altyapısını da kuramadı. otuz bir vaadinin yüzde elli dördünü gerçekleştirmiş gibi görünse de bazıları zaten açık, çoğu çözüm bekleyen büyük sorunlar olmadığı için AK Partili Sultanbeyli Belediyesi öncelikli ve kritik sorunları çözemediği için vatandaşın gözünde sınıfta kaldı.